Merhaba canım arkadaşlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Hepinize güzel pazarlar diliyorum. Umarım güzel bir hafta sonu geçirmişsinizdir, geçiriyorsunuzdur. Bugün ayın yirmi dokuzu oldu. yirmi dokuz Eylül iki bin yirmi dört Pazar günündeyiz canım arkadaşlarım. Şimdi ben Sesli Gazete'ye geçeceğim. Siz de işte <laughs> yapılması gereken şeyleri biliyorsunuz. Saat dört buçuğa doğru geliyor burada. Şimdi ilk önce şu jingle'ımızı bir açalım. Evet, bakalım bugün Sesli Gazetemizde neler neler varmış. Arkadaşlar aslında birkaç gündür benim bundan bahsetmem gerekiyordu ama her defasında böyle detaylı bir e, haber bekliyorum bununla alakalı da. Mesele şu, e, Türkiye'de şu anda bir dava görülüyor arkadaşlar. Bu görülen davayla alakalı da muhalefetten falan hiç öyle şeyler görmüyoruz. Muhalefetin işi Özgür Özel gibi işte gidip <laughs> bir tanesi tweet atmış, kedisi ölmüş, C H P'nin bir ilçe teşkilatında mı ne bir kedi ölmüş, onun için tweet, tamam onun için de tweet atın, bir şey demiyoruz da yani bir kedi hayatından değerli şeyler de oluyor. Yani kedinin hayatı değersiz demiyorum. Bir canlı, bir yaratık yani, ne güzel. Yani boş işlerle uğraşıyor genelde, onları demeye getiriyorum. Ee, işte Amerika'ya gitti şey Özgür Özel, Türkiye böyle rüşvetlere müşvetlere öyle şeyler yapmaz filan diyerek A K P'yi meşrulaştırıp bunu e, dolaylı yönden de artık <laughs> isteyerek mi istemeyerek mi aptallıkla mı değil mi meşrulaştırıyor biliyorsunuz bunu. Hiç bahsetmiyor Türkiye'de şu anda olup biten şeylerden. Şimdi bunlardan bir tanesi de e, şey arkadaşlar, Türkiye'de bir dava görülüyor. E, kızları toplamışlar biliyorsunuz, it kopuk tecavüzcüyü yakalamaktansa e, güçlerinin yettiği ve bunu da kendi kitlesine işte biz suçluları yakalıyoruz diye gösterebilecekleri savunmasız ne kadar e, yaşlı, hasta, lohusa kadın varsa onları derdest ederek bir de böyle kelepçeleyerek bilmem neyle falan topluyorlar. Şimdi kız çocuklarının davası görülüyor şu anda Türkiye'de. Ee, üniversite öğrencisi üç beş kişi, sekiz on kişi neyse bir evde kalıyorlarmış filan. İşte bunlar bir terör örgütü oluşturmuşlar bir evde kalarak. İşte kimileri ders çalışıyormuş, kimileri işte bazılarının içlerinde, içlerinde bazılarının namaz filan kılmışlar. Hakimin soruları, yani bir hani yargılarsın bakalım buna bir suç isnat edeceksin de bakalım bu suç ne olacak? Kızları işte yargılayan hakim şey diyor, işte e, niye namaz kıldınız, <laughs> niye ders çalıştınız birlikte filan gibi. Anayasal düzeni böyle yıka-, yıkacaklarını düşünmüyor da o da biliyor aslında ne olduğunu da. E, A K P, Müslüman A K P değil mi? Müslüman A K P döneminde kendisinden olmayanlara bir suç isnat etmek için niye namaz kıldın, niye oruç tuttun deniyor artık. Ee, bu kızlar da bundan dolayı arkadaşlar içeride. Yani bunlar bir terör örgütü kurmuşlar. üç beş kişi bir araya gelerek. Ee, galiba şeyde Lale, unuttum avukatları, o da, de, <laughs> o da demiş ki ne yapsalardı yani çete kurup <laughs> yani milletten şey mi alsalardı hani e, ne bileyim insan mı öldürselerdi, yan kesicilik mi yapsalardı, bunu mu yapsalardı ya ne yapacak ya, öğrenci öğrencinin işi ders çalışmak yani. bir, iki, üç kişi, dört kişi, beş kişi bir araya gelir ders çalışırlar. Namaz kılan olur, olmayan olur. Ha bunu A K P döneminde mi sorguluyorlar yani bir de, değil mi? Başörtüsü üzerinde böyle mandalda, mangalda kül bırakmayan A K P işte bir üç beş tane kız namaz kılıyormuş da işte dolayısıyla bunlar bir terör örgütü oluşturmuşlar falan. Tabii ki bu saçmalık üzerine e, özellikle Türkiye'de tek sadece o var. Gergerlioğlu bunu takip ediyor, eleştiriyor falan. Eleştirdiği için hukuksuz bir yargılama var, saçma sapan sorular var, sorulmayacak sorular var. A K P'li hakim Şenol Kartal hukuksuz yargılamayı eleştiren Gergerlioğlu hakkında suç duyurusunda bulunmuş. Hem suçlu hem güçlü herifler. Bu en güzel noktayı da Şule Aydın koymuş. Bu kadını çok takdir ediyorum gerçekten. Onun yorumları da şu şekilde.
Çünkü sadece zulmedebildiklerine yer vardı cezaevlerinde. Mesela yetmiş beş yaşındaki Hatice Yıldız'ın suçu büyüktü. Cezaevindeki kızına para göndermişti, örgütün finansmanını sağlamıştı. Demans da olsa, yürüyemese de sedyeyle götürülür ama cezaevine götürülürdü. Nasıl olsa bir çöp poşetiyle katillerin, çetelerin yolunu bulduğu düzenin üstü örtülürdü. Sorgulanmazdı, parası olan kurtulurdu, ağababalarına da kimse dokunmazdı. Anne babası K Y K'lı olan kız çocukları da cezaevi yolunda bu hafta hakim karşısındaydı ve onların da suçu çok büyüktü. Terör örgütü üyesi olmak suçlamasıyla günahları sorgulanıyordu. Neden birlikte ders çalışmışlardı, aynı yurtlarda kalmışlardı. Çünkü sadece zulmede
İşte bu. Güzel. Ağzına sağlık Şule Aydın. Adana Demirspor'da Eylül iki bin yirmi bir Haziran iki bin yirmi üç yılları arasında görev yapan A Milli Takım Teknik Direktörü Vincenzo Montella otuz altı milyon dört yüz yetmiş dokuz bin liralık vergi beyanıyla Adana'nın gelir vergisi rekortmeni olmuş. Bence adamın Türkiye'de olup bitenden haberi yoktu. Haberi olsaydı kimsenin vergi vermediğinden <laughs> adam muhtemel olan biz niye vergi verdik ya? Yani A K P'lilere biraz daha yanaşır ki zaten saat maat aldılar biliyorsunuz hediye, hediye olarak adama. Ya biz niye <laughs> milletin salağı ben miyim, niye ben vergi ödüyorum ya filan diye de şimdi düşünmüştür yani olup bitenden eğer haberdarsa adam. Biliyorsunuz Türkiye'de kimse vergi vermiyor. otuz altı milyona Türkiye'nin ilk onuna filan giriyor normalde diye biliyorum ben.
TOKİ'nin iki nokta altı milyar T L'lik ihalesini A K P'li belediye başkanının şirketi aldı. Bak sen şu işe ya. Yani şey bu arkadaşlar yani, e, yani öyle denk gelmiş yani. Denk gelmiş. Yani tabii başka şirketler de girmiştir tabii ki ama işte A K P'li belediye başkanının şirketi, bak A K P'li e, belediye başkanı ve şirketi var adamın. Yani e, A K P'li bir belediye başkanı nasıl şirketi olur? Bunlar hani birbiriyle çatışır, olmaması gereken hani prensip olarak deontoloji denen bir şey var. A K P döneminde öyle bir şey yok. Turizm Bakanı'nın otelleri var, Sağlık Bakanı'nın hastaneleri var, Milli Eğitim Bakanı'nın okulları var. Var da var yani. Düşünün be, Ulaştırma Bakanı'nın gemileri, gemicikleri var. Yani bu normal bir ülkede olsa normal ha. Yani normal, öyle çok demokratik olmasına gerek yok. Normal bir ülkede olsa bir saniye bir saniye derler yani. Bir dakika, sen gemilerin var ve sen Ulaştırma Bakanı oluyorsun. Yani burada bir şey çatışması olacak yani. Çıkar çatışması doğurabilir bu. Dolayısıyla olamazsın, olmamalısın. Yani herkes bunu yazar, çizer yani. E, A K P'li belediye, yani bir A K P'linin alacağını biliyorduk da <laughs> A K P'li belediye başkanının şirketi almış bir de iki nokta altı milyar T L'lik yabancıya gitmesin. Yani şimdi C H P'liye mi gidecek veya A K P'li olmayan birine niye gitsin yani? Niye onlar kazansınlar? Böyle işte güzel, kuvvetli bir sirkülasyon kurmuşlar. Bu sirkülasyon içerisinde o para kendi aralarında dönüp dönüp duruyor. Kimseye de koklatmıyorlar. Mansur Yavaş okul müdürlerine belediyeden temizlik istemeyin diye mesaj gidiyor. Ya, yarın veliler pis bir okulla karşılaşırsa okul müdürlerine bunu sorsunlar. Biz çocuklarımızın eğitimi için herkesle işbirliğine hazırız. Şimdi ben bu meseleyi de anlamadım. Böyle bir, nasıl bir saçmalıktır bu? Ee, iki yüz tane okula belediye demiş biz okulları temizlemeye geleceğiz. Ee, şeyde bu okullardan yüz tanesi hayır biz istemiyoruz temizlik. Biz, biz bokumuzda boğulacağız, böyle pislik içinde kalsınlar çocuklar filan demiş. A K P'nin yıllar önce İstanbul Belediye Başkanı iken işte temizlik araçlarına filan temizlik imandandır filan yazardı. Şimdi A K P ülkenin pislik içinde, yani bir, bir pisliğin içine bıraktılar zaten ülkeyi. <laughs> Okullar da bundan nasibini alsın diyor. Bunun iki üç gün önce ilk önce gördüm ben bunu. İşte şeyden dolayı e, tasarruf, ta, yaptıkları tasarrufa bak. Pezemekler kendi makam araçlarından tasarruf yapmaz. Okulun temizliğinden tasarruf yapıyorlar. Tasarruftan dolayı artık işte hademe hizmetli neyse onlar falan yokmuş. Okullar temizlenmiyor. Lan bu bir... <laughs> Ya düşün yani, tamam bugün temizleme. Hadi yarın da temizleme. Hadi bir hafta boyunca, hadi bir ay boyunca temizleme. Ulan o okul ne hale gelir? Var mı bir, bir fikrin var mı yani? Nasıl yapmayı düşünüyorsun?
Onu da sonra ben kendi kendime yani bunu bu haberi okurken düşündüm. Muhtemelen şimdi bunlar paravan bir temizlik şirketi falan kurarlar. Tamam, A K P'lilerin kurduğu, yani A K P'ye yakın bir şirket. Onlar ihale yaparlar, ihaleleri alırlar. Yine böyle bir kendilerine çalmanın, hırsızlığın yine bir yolunu açarlar ve bu şekilde arkadaşlar e, işlerini devam ettirmek. Bir tane görüntü vardı yani okul pislikten geçilmiyor ya her yer. Ya okul bu normal. Yani böyle bir şey yok. Adamlar işte <laughs> temizlenmesin diyor yani. Temizlenmesin, okul temizlenmeyecek, pis kalacak diyor. Evet, devam ediyoruz. İsmail Arı, bir günün becerikli başkan, Bir Gün gazetesinin yani becerikli başkan Ebu Bekir Şahin bacanağını ve kayınbiraderini RTÜK'e aldı haberine erişim engeli gelmiş arkadaşlar. İktidarın komiseri rtük Başkanı Ebu Bekir Şahin televizyon kanalları ve YouTube'dan YouTube'dan sonra hızını alamadı. Yazılı basında da sansüre başladı, bir de RTÜKçü yani. Ee, yok o yalanmış, öyle bir şey yokmuş, aman nasıl böyle bir haber çıkarmış falan. Ama sansür uygulamayı biliyor. Bir e, yayına, bir habere Türkiye'de sansür geliyorsa, yayın yasağı <laughs> geliyorsa o haberin doğru olduğunu biz anlıyoruz. İşte gerizekalı A K P'lerin anlamadığı, anlamakta zorlandığı şey bu. Ulan yayını serbest bırakın yani, bıraksanız biz en azından bir şüphe ederiz. Belki hani böyle bir şey olmamıştır falan diye. Siz o yayına zaten yayın yasağı getirerek sizin gerçekten o boku yediğinizi biz şey yapmış oluyoruz yani. Ha, tamam yapmışlardır diyoruz yani. Şey meselesi gibi bu işte üç tane sponsor İsrailli bir şirketinde olduğu organizasyon yapıyorlar ya Azerbaycan'da bir işte silah fuarı mı neyse <laughs> orada. Şimdi troller onu o, o işte A K P'nin işte boku temizlemeye çalışıyor. Bu bir yalandır, bu bilmem nedir, işte parasıyla sponsor olmuş bilmem olan onunla ortak olarak gireceğini bilmiyor musun? Sen İsrailli konuştu diye bir uluslararası bilmem ne de salondan kalkıp gitmeyi ve onu protesto etmeyi biliyorsun. Niye madem o adamlar Ee, bir de gold sponsor olmuşlar yani İsrailli firma. O kadar sövüyorsun ediyorsun. E, ben onların olduğu yerde ben olamam filan deseydin en azından. Şimdi onun şey telaşındalar. O işte öyle değil de bu şöyle de böyle de filan diye. Bu da işte nereden nereye konu açıldı ya. Ben de nereden nereye geldiğimi unutuyorum bazen. Evet, Hiyanet'in fetvası. Fiyatları tayin eden, darlık ve bolluk veren. Evet, kapı açılınca durdurmak <laughs> zorunda kaldım. Ee, Hiyanet arkadaşlar böyle bir fetva vermiş ama biz, biz bu fetvayı daha önceden tanıyoruz ya. Tanıdık geldi bize. <laughs> Daha önceden de böyle fetvaları çok görmüştük biz. Fiyatları tayin eden, darlık ve bolluk veren Allah'tır.
Yakında nasıl, yani bunların Allah inancı nasıl bir şey bilmiyorum. Ama bizimkisi gibi olmadığı kesin. Bıraksan diyecekler ki ya Allah aslında bu işleri tam bilmiyor. Yani biz oraya bir kayyım atayalım filan diyecekler. Şimdi sümme haşa deyin, estağfurullah filan çekin. Ama bu adamlar bu artık uydurdukları dinsel anlayışla, dinsel bakış açısıyla yani bu mümkün. Allah veriyor diyor. Fakirliği Allah veriyor değil mi? Ama siz nedense bu fakirliği, bu e, işte darlığı, bunların hiçbirini size vermiyor. Sizin bir eliniz yağda, bir eliniz manda yoğurdunda, öbürü yok Medine hurmasında. Hiç siz bu bolluğu yaşamıyorsunuz ya. Ya milletin aklıyla bir de taşak geçiyor yani. Sonra da ulan eşşoğlu eşek dediğin zaman giderler şey açarlar. Dava açarlar sana hakaretten. E sen bunu söyleyerek zaten bizimle dalga geçiyorsun. Abi ahmak, abi dangalak. Arapça bilmez, kelime-i şehadet getirmeyi bilmez. Şey olmuş gitmiş başımıza, Hiyanet İşleri Başkanı, sığır. Mustafa Varank, Genel Başkanımız C H P şöyle bir tweet atmış. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in talimatıyla geçtiğimiz hafta kamuoyuna yansıyan olaya ilişkin olarak Edirne Milletvekilimiz Ediz Ün, Grup Başkan Vekilimizle bugün bir araya gelmiştir. Yapılan görüşmede Ün'ün e, adli süreç tamamlanana kadar partimizden istifa etmesine karar verilmiştir falan bilmem ne bir şey diyor. Ediz Ün'le alakalı Bulgaristan'dan kaçak e, elektronik sigara getiriyormuş falan arkadaşlar. Bir sürü adam elektronik sigara getirmiş. Ee, onu işte satıyor iç piyasada falan. Yani düşün, milletvekili sen uğraştığın şeylere bak. Yani, değil mi? Yani çer çöp. Milletvekili yani Türkiye'de milletvekilinin düştüğü durum. Şimdi hani biz bizlerin bunun, bu konu hakkında çok şey söyleyecek çok şeyimiz var. Hepimiz çıkıp eleştirebiliriz. Bir işte vatandaşız, bir ne bileyim işte sorumlu e, şeyiz, e, bir bireyiz vesaire vesaire. Biz parti olarak gütmüyoruz. Hani Türkiye'de A K P neyse hiç kimse tabii A K P gibi olamaz da diğer partilerde aynı bok aslında. Siyasete karıştığın zaman Türkiye'de değişmiyor bir şey. Mustafa Varank, Mustafa Varank dallaması çıkmış, adı ciddi bir suça karışmış milletvekilinin istifasını isteyemeyen, parti kurallarına sevk edemeyen, topu taca atıp yargı kararına kadar istifasını kabul ettiğini açıklayan ana muhalefet partisi. Bu gidişle yedi oku kaçakçılık, yedinci oku kaçakçılık olur demiş. Çok şey de var, humur da var, humur da var Varank'ta. Ama işte senin gibi bir A K P'li dallamanın bunu söylemesi. Yani bunu söyleyen senin gibi bir A K P'li, suçu ve suçluyu öven, onları ödüllendiren, cezasızlığı ülkede hakim kılan ve içinizde sen de dahil olmak üzere hiçbir A K P'linin Hiçbir yani suça karışmamış olan hiçbir A K P'linin olmadığı bir kavimden senin gibi bir dallama çıkıyor, diyor ki C H P böyle yapmış. C H P de tam, tam dayaklık yani. <laughs> Onlar da ayrı bir dayaklık zaten. Yani senin, senin, senin gibi böyle bir suç mekanizmasının bir üyesi olarak gidip olur mu ya böyle bir suça karışmış filan. Ulan onlar yaptığı zaman işte hukuku işletiyorsun. Çok güzel hukuk işliyor ama sizinkiler yaptığı zaman yok, öyle bir şey yok. Menzil cemaati liderlerinden Muhammed Saki el-Hüseyni halifelik dağıtmaya başlamış. Ulan bu şeker mi lokum mu bisküvit arasında dağıtılıyor? Nerede dağıtıyorlar? Biz de gidelim alalım, alalım lan buradan. Sultanımız ey eş ey, ey okudum. Eşşeyh Seyyid Muhammed Saki el-Hüseyni Hazretleri S M Şirin Eşit Batmani'ye halifelik vermiştir. Arkadaşlar bu şey yapmayın yani, siz bir gidin adamın kapısına, belki size de bir halifelik falan verir, yollar açılır, hiç belli olmaz yani. Hayırlı olsun yeni halifeliği. M E B Bakanlığı dolandırmış. Bu çok güzel bir haber. Çok güzel. Milli Eğitim, Milli Eğitim Bakanlığı lise öğrencilerinin Hollanda'daki şirketlerde staj göreceğini <laughs> söyleyerek Dışişleri Bakanlığı'ndan elli iki bin avro para almış. Hollanda projeden haberimiz yok deyince kriz çıkıyor. Ya artık Türkiye'de vatandaşı, kurumları dolandırdıkları yetmiyor. Artık kendi kurumlarını bile kendi aralarında dolandırıyorlar adamlar. elli iki bin euro, elli iki bin euro bir şey değil ki yani. Kriz çıkmış. Dışişleri M E B'e verdiği parayı geri istedi. Ancak web şey ancak M E B vermemiş abi. Biz böyle, vermeyiz artık ya filan. <laughs> Adamlar kıçlarından şeyi uydurmuşlar. Projeye katılacağız biz filan diye. Ulan bu adamlar geçen Batman Üniversitesi var değil mi? Erasmus burslarıyla koltuk moltuk takımı almışlar. Yani bu, ne, ne sanıyorsunuz yani? Şimdi şöyle düşünüyordur M E B'in başındaki işte bu projeyi yapacağını söyleyen adam. Yani diyordur ulan ha zaten o para dış işlerinde olmuş, ha bizde olmuş. Fark etmez, biz yine uyduralım, dış işlerinden alalım filan diye. Dışişleri de parasını almış. Şimdi dışişleri elli iki bin euroyu M E B'den al- alamazsa kimden alır? Ümmetin liderine gitmezler. Vatandaşlar alır onu. Bir şekilde vatandaşlar çıkartır. Soyguncu herifler. Kendi kendilerini bile soyuyor adamlar. Evet, ümmetinin lideri demiş ki tüm planlarımızı <laughs> tüm planlarımızı iki bin yirmi sekize kadar yapıyoruz. Milletin verdiği yetkiyi sonuna kadar kullanacağız. Dibini sıyıracağız böyle. Yani milletin verdiği yetki dedi. Yani buradaki vaktimizi biz sonuna kadar kullanacağız yani. Heba etmeyiz onu. Öyle <laughs> yani tabağın dibini sıyırırsın ya, aynı onun gibi. Türkiye'nin önünde seçimsiz üç buçuk yıl var demiş. Yani ama şunu da demek, tüm planlarımızı iki bin yirmi sekize kadar yapıyoruz.
iki bin yirmi sekizden sonra vallahi baktık işler istediğimiz gibi gitmezse bir darbe daha yapabiliriz. Niye olmasın yani? iki bin yirmi sekiz dediğin iki bin on beş, on üç yıl geçmiş oluyor. Türkiye'de normalde her on yılda mı on beş yılda bir darbe, darbe oluyordu değil mi bir zamanlar? Ee, biz de o geleneğe tekrar geri döneriz yani. iki bin on beşte bir de iki bin yirmi sekizde bir darbe yaparız. Yine biz bütün muhalifleri elimine ederiz filan. Zaten başka da muhalif, sadece, sadece bize muhalefet edemeyecek cılız muhalifler kalır işte. Özgür Özel gibi bilmem ne gibi filan. Ee, böyle demiş <laughs> ümmetinin lideri. Zaten biz de farklı bir şey beklemiyorduk. Evet, Sesli Gazetemiz de burada bitti canım arkadaşlarım bugünlük. Şöyle yapayım ben. Hop. Niye olmadı bu? Şu ana ekrana gelmek istemiştim. Evet. O zaman kendinize iyi bakın. Özgür olun, özgür kalın. Anlayışınızdan öpüyorum. Sağlık ve afiyetle canım, dostlarım benim.